Evet arkadaşlar, herkes e, YouTube kanalıma hoş geldi. Bugün sizlere mouse imlecinizi, şu gördüğünüz şu beyaz imleci nasıl değiştirebileceğinizi söyleyeceğim. İlk öncelikle Google'a giriyoruz ve arama yerine fare imleçleri yazıyoruz arkadaşlar. Ee, en üsttekine girelim. Evet, bu oluyor. Sonra bu altta indi mi şu Night Diamond'lar, yani şunların altında bu indirme şeyi çıkacak. Bunu indirip buradan renginizi seçiyorsunuz. Ben mavi indirmek istiyorum. Maviye bastıktan sonra arkadaşlar burada bir geri sayım var. Sonra sizi buraya atıyor. Sonra bir daha üç saniye bekliyorsunuz. Bir dört beş saniye. Sonra yüklemeye başlıyor kendisi. Hemen yükledi. Sonra bunu dosyaları açmanız için siz WinRAR'a ihtiyacınız var. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu dosyayı açıyoruz. Bu içindeki şu dosyayı atıyoruz masa üstüne. Sonra zip'i silebilirsiniz. Ben atacağım buraya. Ee, ondan sonra bu dosyayı açıyorsunuz. Bu dosyada işimize yarayacak tek şey şu installer diye bir şey olması lazım. İçinde installer, hani içinde ins, installer diye bir şey olacak. Installer diye bir şey olması gerek. Şu. Bunu sağ tık yapıp yükle diyoruz. Sonra bu gelen seçenek evet dedikten sonra kuruduk. Sonra bu dosyayı da silebilirsiniz. O, e, gelmedi. Nasıl yapacağız onu? Buraya arama çubuğuna fa, fare ayarları yazıyorsunuz. Fare ayarları. Sonra e, buradan ek fare seçeneklerinden geliyorsunuz. İşaretçiler bu yoktan buradan gelip ben önceden yeşilini kurmuştum. Blue tamam dedik. Evet dedikten sonra mouse imlecimiz değişmiş oluyor. Geri değiştirmek için ise şunu yapıyoruz. Fare ayarları yine giriyoruz. Geri, e, ek fare seçenekleri Ee, işaretçiler bunu yok yapıp yok yapmıyorsunuz, pardon. Bu blue'yu yok. Buradan seçerek farklı farklı da yapabilirsiniz. Bu da böyle bir imleç. Ama ben green'de kullanacağım için işaretçiler yok. Green. Tamam. Evet dedim. Ve bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.